Herkese merhaba, ben Selçuk. Hello Neighbor'ın Alfa 2 sürümünden selamlar. Öncelikle ilk videoya göstermiş olduğunuz ilgi ve alaka için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Daha kanalın eti ne budu ne. O video buldu 4200 izlenmeyi ya. Ey maşallah ya. İzleyip değer verip vaktini ayıran herkese çok çok teşekkür ederim. Bu tabii ki beni gaza getirdi. Yani bir de ekstra o videoya yorumlar devamı gelsinler falan olunca ben zaten oyunu merak ediyordum. Çıkınca alayım diyordum açıkçası, bunu itiraf edeceğim. Çıkınca alırım diyordum ama çıkınca alırım kısmı biraz artık geçti benim için. Dedim ben bu oyunun yapım aşaması boyunca da takip edeyim. Her güncelleme geldikçe oynayayım, sizlerle paylaşayım. Böyle bir karar aldım. Evet, bunda tabii ki izlenme oranının çok yüksek oluşu çok büyük bir faktör. Tekrar teşekkürler. Bu alfa 2 sürümü, alfa 1 sürümü vardı şu köpek balıklı olan. Onu oynamayayım dedim. Bu yeni çıkanı oynuyorum. Güncelleme geldikçe bana göndereceklermiş yani her güncellemeyi. Oyun çıktığında da tabii ki tam sürüme kavuşabileceğim. Şimdi siz de satın almak isterseniz ne yapacaksınız? HumbleBundle.com'a gidiyorsunuz. Oranın store'unda, mağazasında yani oyun var. Oyunu siz satın alır alınmaz hem Humble Bundle library'nize, kütüphanenize oyun indirme linki gönderiliyor. İsterseniz de, isterseniz de değil, zaten kayıtlı olduğunuz e-mail adresine de indirme linkini gönderiyor oyun yapımcıları. O yüzden oyun gelişim sürecinde gayet iyi takip edebilirsiniz. Şimdi ayarları seçtim. Bu arada 1080p seçeneği oyunda yok henüz sanırım, yapım aşamasıyla alakalı bir durum. O yüzden biraz daha görüntü kalitesi sıkıntılı olabilir. O yüzden şimdiden özür dilerim. Şimdi ayarları seçtikten sonra böyle bir ekranla karşılaştım. Space'e bas ve hikayeye başla gibi bir seçenek. Bir de Enter'a baş, baş ne ya? Enter'a bas ve aksiyona atla. Biz Space'e basıp bugün bu akşam konuşamıyorum ya. Yoldan geldim. Acaba onunla mı alakalı? Bilmiyorum. Azıcık azıcık kısayım. Bu arabayla gelen biz miyiz? Ciddi mi? Ya oyun çok hoş ya. Gerçekten grafikler şu an neler değişti çok da merak ediyorum. Ne diyor bu? E'ye bas ve aç. Pekala. Ya görüntüler çok hoşlaşmış. Gerçekten çok hoşuma gitti. Sanırım bu mahalleye yeni taşındık. Peki. Yapılacaklar sitesi. Get inside, move stuff inside. İçeri gir, eşyaları içeri taşı. Peki. Ben niye eğilmiş olarak başladım oyuna? Hayırdır?
Peki içeri gireceğiz. İçeri gireceğiz de bizim ev, bizim komşu nerede lan bu arada? Arka kapı mı acaba bu? Dur bakayım. Yo. Bu hangi ev ya? Lan bu komşunun evi mi yoksa? Tövbe bismillah. Bu ne? Zili çalayım. İçeride biri var. Aa. Ha. Bu nedir? E'ye bas. Ana anahtar var lan. Sağ tıkla fırlat diyor. Ver lan şunu. Spa seni. Yürü git. Anahtarı düşürdü. Peki. Bunu da E ile aldık. Tamam. Gelip şimdi kilidi açabilirim. Açtım. Tamam. Sıkıntı? Tahtalar. Tahtalar sıkıntı. Bana şey lazım. Hah, bu lazım. Evet. <laughs> Evet, bu lazım. E'ye basılı tutarak bunu da aldım elime. Arada bir takılıyor oyun. Kusura bakmayın. Bunlara bas ve ha ne güzel. Aba bu tür etkileşimler olacak oyunda sanırım. Pekala. Cık, cık sesler falan gayet güzel olmuş ya. Evimize girelim. Bura bizim evimiz mi ya bu arada? Ben geçmişimi hatırlıyorum ya da. Lan bu oyun nasıl bir oyun? Ben çok nostaljik. Şimdi eşyaları içeri mi taşıyacaktım? Ne yapacaktım? Ne diyor? Keys under the stone beneath the mailbox. Ney? Anahtar posta kutusunun altındaki taşın altında değil mi? Posta kutumuz nerede? Burada. Burada da bir şey yok ki. Anam attım attım. Atma lan. Tam sağ tık atıyormuş. Onu anlamış olduk. Tamam. Burada ne yapacağım? Henüz zıplama falan filan yok. Bunu at. İstemiyorum. Burası kapalı.
Allah Allah. Bu arada ne güzel değişmiş ya etraf. Değil mi? Benim oynadığım o pre alfa kısmı gayet dandirikti. Çık buradan. Burada ne var? Ben her an o komşu tekrar gelecek diye tırsıyorum bu arada. Bura benim evim mi? Yoksa ben vallahi anlamadım. Dur bakayım. Tam shiftle koşuyorum. Peki. Zıplama yok ama şu an zıplamıyor. Tamam, ne yapmam lazım? Bunu içeri mi götüreceğim? Olay bundan mı ibaret? Aa, ya aman boşuna dolaştık ortalığı be. Eşyaları içeri götürecekmişim. Ben de yani listeye uysam gayet 2-3 dakika tasarruf edebilirdim. Vallahi her an komşu gelecek gibi tırsıyorum, onu söyleyeyim. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oldu? Oy ne takıldı? Bu ne? Oğlum bu herif ne yapıyor? Geçmişi mi görüyoruz biz? Geleceği mi görüyoruz? Ben sanırım anlamamamız da gerekiyor. Bu şimdilik sırlardan birisi olarak kalacak. İşte bu gizemli kapı. Bu gizemli kapı arkadaş. Sanırım esas amaç o kapıdan içeriye girip bu gıcık komşunun neler karıştırdığını bulabilmek. Shift'e basarak koş. Peki. Ha, başladı mı? Meraklı komşu simülatörüne baş... Biri çığlık attı lan. Ne oluyor? Dıt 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 dıt. Dıt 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 diye bir şifre yaptı. Aha. Duydu lan, duydu lan. Duydu lan, geri kaç. Saklan, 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 saklan. Gitti mi? Gitti, kapıyı kapattı. Çık. Ne oluyor? O neydi be? Anam, çocuk gezdi orada. Yürü.
Lan! Yakalayacak, yakalayacak, yakalayacak. Nereye kaçacağım? Aa, yakaladı. Aa, vallahi kapı dışarı yaptı hemen. Şimdi olay ne? Olay ne? Tam olarak. Bu ne? Ondan bunu bile alabiliyorum. Ben bu herifin kapı pencereyi bir indireyim de. Bir önceki oyundan lan anam arka bahçeye bak. Nasıl genişlemiş. Bak bak, küçük kulübesi var. Ne var bunun içinde? Oha, tüfek var. İçeride tüfek var. Ben burada saklanabiliyor muyum? Vallahi saklanırım. Ha, bunu... Bu muhtemelen çalıştırıldığında ses yapan bir şey. Yani onu buraya çekmek için. Anladığım kadarıyla. Burada ne var? Aha, levye var orada. Levye garanti bir işe yarıyordur. Buraya nasıl gireceğim? Buraya girebilir miyim? Şimdilik giremiyorum. Üst kata çıkmak için bunu... Ha, tornavida. Tornavida bulursam burayı açarım. Tornavida. Levye orada. Anam vallahi atladım içeri. Anam cart diye atladım. Lan ne güzel olmuş ev. Ya şu an şu tonlamalar filan, pastel renkler çok hoşuma gitti ya. Gerçekten şu an memnunum yani oyun aldığıma. Ha, altına saklanabiliyorum. Güzel. Yatak altına saklanma diye de bir şey çıkmış. Anam atla! Oh, korktum. Eşşoğlusu korkutuyor ya. Travma oluşturdu bende. Aha, bunu çalıştırdık. Şimdi bu herif gelecek mi? Senin yakınında bile değilim. Benimle alakası yok. Yani gelsem bile yani ben yapmadım. Gören neden yok, bomboş. Ana ne güzelmiş ya. Buradan nereye kadar gidebiliyoruz şimdi? Ya şu mahallenin hepsini dolaştığımızı düşünsenize. Çok güzel olurdu ya. Ortamı çok güzel yapmışlar. Ben memnunum. <laughs> Oyun aldığıma memnunum. Şu an tabii ki baya baya... Oha. Yavaş gitsene hayvan. Ne diyordum? Baya baya ham bir oyun. Yani neredeyse hiçbir şey yok. Ve bence Alfa 2 bu ya. Beta'yı bırak. Yani esas oyunu bırak. Alfa. Burada ne var? Bu arada hala şey mekaniklerine güveniyorlar değil mi? Mesela ben buradan bayağı az önce atlayarak, zıplayarak şey yaptım ama bu kablo nedir? Ya oyunda ne lan? Kablo nereye gidiyor? Ha.
Ha. Bunu açacağım. Bu kablonun ucu nereye gidiyor? Burada bir kol var. Bunu açacağım. Dur. Kabloyu takip edeceğim. Dur. Aa. Lan o ne? Ya bu üst kata gidiyor. Üst kat nerede? Ha, burayı da kilitlemiş. Eşek herif burayı da kilitlemiş. Ben şunu bir kırabiliyor muyum ya? Kır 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 kır, ben yapmadım. Anam nasıl kovalıyor? Nasıl kovalıyor, kaç lan? Ana bu herif yetişiyor artık bana. Aa, eskiden yetişemiyordu. Eşeğe bak hele nasıl park etmiş. Bu herif kendi evine nasıl davranıyor ki? Ha, dur bak. Bir saniye. Bu kablo ta oradan oraya gidiyordu. Buradan içeriye niye buradan tekrar geliyor? Burada nasıl bir olay var? Burada elektriği mi kesiyorum? Burası oradan girdiğim yer. Tamam. Tamam, biraz evi dışarıdan. Aha, gördü beni, burada gördü. Kovalayacaksın mı? Gel. Gel. Bırakın gelsin. Gel hele, gel gel gel. Spa'ya bak ya. Hiç insanlıktan nasibini almamış. 2 gram komşuluk bilmiyor. Bunu alabiliyor muyuz? Bunu alamıyoruz. Biraz şöyle sinsice yaklaşayım. Az önce bu odadaydı ama. Ne yapmaya gitti bu herif? Şuradaki odaya mı girdi? Burada mı? Ha, burası da çalışma odası gibi bir yer mi? Ya evet, etrafı da bakayım da arada bir. Burası da çalışma odası gibi bir yer. Burası ne? Ha, aynı oda. Ay. Ben buranın camını kırarak aslında buraya bir bakabilirim. Bura ne? Bura banyo. Anam! Lan herif camdan atladı manyak. Allah'ın manyağı. Camı kırdı atladı ya. Lan geliyor geliyor, yürü git. Lan yürü git. Kendi evimde de mi rahatlık? Yürü git lan. Seni bir daha buralarda görmeyeyim. Ne, gel gel. Senden kaçan senin gibi olsun. Gel. Ha? Ha, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Özür dilerim, özür dilerim. Git git git, eve git.
İzninizle. Yok. Kullandırtmıyor. Gelmişti tuvaletim aslında ama. Evim hala boş. Ben sanırım karşı komşuyum da en baştaki olayı anlamadım. Benim taşındığım ev gayet karşı evdi. Buna komşuyu arayabiliyor muyum? Üst katım var. Üst katım niye var? Kendi üst katıma giremiyorum. Aha girdim. Kafam girdi. Lan bu ne? Evin yarısını kırmışlar. Şu an benim evde hiç balt yok. Ne yapacağım? Karşı evden eşya mı çalacağım? Ne yapacağım tam olarak? Bu da kapıyı açmış. Kanada mı burası? Ön kapıyı açmışsın. Şöyle bir geniş... Bir şey öttü az önce ya. Niye öttü? Neden öttü? Ne yapınca öttü? Benden dolayı ötmedi sanırım. Buralarda bir şey mi bastım? Mayına mı bastım? Ne yaptım? Sinyal vericim var. Oradan biri geçince uyarım yapıyor. Buradan sonrasına gidilmiyor zaten. Şunu bir kurcalayalım mı ya? Yok. Buna bir şey yapılamıyor şu an. Acaba önce şunu mu açacağım? Deneyelim. Tamam, bunu açtık. Bu eleman nerede? Burada değil. Şimdi buna elektrik mi gitmiş oldu? Yani onu mu anlamalıyım? Hala bir hareket yok. Buradan da gidilmiyor. Oyun güzel ya bu arada. Oyun güzel güzel de biraz elimiz kolumuz bağlı. Tam olarak ne yapacağımı bilmiyorum ya. Bu eleman burada mı? Ha yok, dumanmış o, pardon. Acaba şuradaki elektriği mi keseceğim? Ya da ha, elektriği kestim. Ne oluyor be? Yürü git. Buraya gelemen ki. <laughs> Hehe yavrum ya. Buraya gelemen ki. Yürü git. Bakayım bir şey gelmiş mi? Ah. Bugün bir şey gelmemiş. Şimdi o zaman bak ya. Aa, herifin kutuyu çaldım valla. <laughs> Herifin kutuyu çaldım, eve getirdim ya. Şimdi bu herifin şu odaya da girmeyi planlıyorum ben.
Şimdi önce bunu kıracağız. Al bunu. Al bunu kaç. Beni kovalıyor mu? Sonra bir de burayı kır. Beni kovalıyor mu? Yo. Herhalde gitti orayı kontrol etti. Kontrol ederken de mi gerilim müziği çalıyor? Şimdi ben bir de burayı kıracağım. Şimdi o oraya gidecek ya. Umarım. Buradan gireceğim anasını satayım. Ne var şimdi burada? Aha. Tamam, bunu aldık. Allah! İn lan! İn Allah cezanı! Aa, elimde. Vallahi elimde. He, şimdi ben bununla gidip şuradaki, gerçi tornavida lazımdı değil mi? İngiliz anahtarı değil. Bunu şey yapabiliyor muyum ya? Aha, düşürdüm vallahi. Şimdi tornavida lazım işte. Aynen. Aynen. Üst kat için şu an tornavida lazım. Bir yerden tornavida bulacağız artık. Şimdi şunu al. Şunu al. Benim bir de buraya girebilmem lazım. Burası kilitli odadaydı değil mi? Bir yerden de anahtar bulmam lazım. Hatta iki anahtar bulmam lazım. Çünkü bir de şu küçük kulübe. Bu bir yere sinyal verici mi koymuş ya? Kamera mı koymuş? Beni mi görüyor? Gördün mü beni? Neyse kır bakayım. Tamam. Onu kırdım. Ya bu oyun şey mekanizmasını kaldırmışlar mı? Her seferinde daha zor. Bu pek şey yapmıyor gibi. Şimdi bunu kır. Şimdi oraya gelecek ya. Ben geri atlayacağım oraya. Umarım bu düz mantık işe yarıyordur. Yapıyormuş. Aha, kurtuldum. Vallahi kurtuldum. Kaç lan. Çık lan. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Kaç. Lan bu gerilim izi vallahi işe yarıyor. Geriyor insanı. Ya bu Alfa 1 oyununda izlediğim üzere şu yatakta, burada yatak vardı gerçi. Tuvalet yoktu. Kaydediyordu eline aldığın şeyleri.
Bu ne yapıyor hala? Beni mi kovalıyor manyak? Burada bir şey var mı? Yok. Benim bir yerden tornavida bulmam. Bu işe yarar mı burada? Bunu aç. Aç bakayım. Ha, burada işe yaramıyor. Ben bu oyunu birkaç bölüm alfa 2 olmasına rağmen oynarım ya. Şu an çok bir şey yapamadık ama. Dümdüz girsem içeri. Anam buldu vallahi. Çok kolay yakalandım. Vallahi ayıp oldu be. Bu kadar kolay yakalanma. Benim ağzımın payını verdi bu arada oyun. Hani şey yapmıyor mu diyordum. Daha zorlaştırmıyor mu oyunu diyordum. Kırabiliyor muyum ya bu arada bunu? Kıramıyorum belli ki. Şunu da şunu kıralım tekrar. Yani zorlaştırmıyor mu lan diyordum. Zorlaştırıyormuş. Gayet atlayacağım yere ayı kapanı koymuştu. Bu sefer ben de dikkat edeceğim çünkü yani tam kapanmış bu zaten. Hemen hızlıca buraları kontrol ediyorum. Ayakkabı ne lan? Gelme gelme gelme, 2 dakika gelme. Geleceğim mi? Şuraya saklanayım 2 saniye. Git televizyon izle abi ya. Ne işin var burada? Burada bir tornavida veya anahtar bulmam lazım. O niye parladı ya? Kamera mı o? Yo, tost makinesiydi o. Şu solda duş var galiba. Ay bekleyerek bir şey olmaz ya ben. Şuralara bakacağım tekrar. Geliyor mu ne? Dur bir daha saklanayım. Lan. Allah gördü be. Aman. Ya yemin ediyorum şans ya. Lan bu herif bildiğin acı. Aa gitti. Ha çok ilginç. Aa oyunun bug'larından. Ha oyunun bug'ından yararlandım. Herif yakalayamadı beni. Ama bir şeylerden işkilleniyor şu an, kafayı <laughs> yedi. Şu an kafayı yedi. Git lan. Ben yokum burada. Pis adam. Yürü git. Çıkayım mı? Çıkayım mı? Çıktım. Şu kapıyı kapatabiliyor muyuz? Kapatabiliyoruz. Ben 2 saniye daha araştırayım ortalığı. Lan yıktım ortalığı. Herif duyacak. Yemin ediyorum duyacak. Çık. Saklan.
Ha, bu herif göremiyor beni. Lan çok da korkutucu, kafayı soktu dolabın içine be. Bu nasıl bir bak. Hı, hı diye arıyor beni. <laughs> Allah'ın psikopatı ya. <laughs> Hı, hı, burada da yok Allah'ın cezası. Hı, hı. <laughs> Çok hoşuma gitti gerçekten. Kapat kapıyı. Kapısız köyden mi geldin? Eşşoğlusu, niye kapıyı kapatmıyorsun? Strese sokuyorsun beni. Duşa gireyim ben. Buradaki dolaplarda bir şey var mı? Bu ne? Bu ne? Aa, adamın ha, uyku ilacı katsam bunun şeyine, içkisine. Burada bir şey yokmuş, ben gidiyorum. Anam gidemiyorum. Anam herif camdan girdi lan, psikopat lan bu, kendi evine camı kırarak giriyor. Tamam, bunu da aldım, bunu da aldım. Ya oyun çok derin. Lan psikopata bak. Tamam, şurası sınır ya. Buradan buraya geçemiyor. Güzel. Lan Allah'ın manyağı gidip gidip kendi camını kırıyor ya. Hareketlere gel. Hareketlere gel ya. Oyun şimdilik böyle. Ben buna devam ederim. Bir iki videoda çekerim çünkü bunu bir iki saat oynasam ben tüm sırlarını açığa çıkaramam. Ama merak da ediyorum. Ama kalkıp şey de yapmayacağım yani. Daha önce eminim ilk oynayan değilimdir ben bunu. Onların videolarını izleyip aa buradan yapıyormuşuz arkadaşlar diyecek biri değilim. Ben kendim bulmaya çalışacağım. Bulurken kanser olursanız çok özür dilerim, yapacak bir şey yok. Ben önce kendim zevkime bakıyorum çünkü şuna güveniyorum veya bunu baz alıyorum. Ben eğleniyorsam daha çok eğlendiriyorum gibi bir düşünceye sahibim. Umarım gerçekten böyledir. Elimde uyku hapları, bunun bir şeyine atmaya çalışacağım ben. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.